Orta kısmında dondurulmuş kahvesi var. Dünyada en iyi kahve deneyimleyebileceğiniz yer olarak da ödül almış. O kadar güzel ki tadı. Evet, şimdi biraz yorulduk. Kahve içmeye geldik. Burada çok güzel kahveler var. Bir de dondurulmuş kahveli tatları var. Onu deneyeceğiz. Ardından Roma gezimize devam ediyoruz. Roma'nın kalbinde Pantheon'un hemen yanındaki La Casa del Caffè Tazza d'Oro'ya geldik ve burada mutlaka denemeniz gereken dört lezzeti keşfettik. İlk önerimiz Granita di Caffè con Panna. Zaten içeriği gördüğünüz gibi inanılmaz kalabalık. Bir de üstüne yağmur yağdı. Burada da yine bir sıraya girdik. Şimdi bir Shakerato söyledik. Cafe Shakerato. Bir de Granita Caffè con Panna söyledik. Bakalım nasıl olacak. Bir tane daha vardı. O bitmiş. O yüzden bunlar var dedi. Bu da meşhur dedi. Biz de onu deneyelim dedik. Bakın şöyle bardakta servis ediliyor. Bu Shakerato. Bu da böyle durdu. Asla bir şeyi yerine koyamadım bunu. Neyse şimdi Cafe Shakerato geldi. Onu deniyoruz. Bakalım tadı nasıl. Shakerado'yu şekersiz söylemekle sanırım hata <laughs> etmiş. Acı. Frappe'yi andırdı biraz. Vallahi şekersiz frappe resmen. Yani belki şekerli olsa güzel olabilirdi. Bu testinden şekerli olsa geçecek bir şeye benziyor. Ama şu an geçmedi. Bakalım diğerini bekliyoruz şimdi. Burası aynı zamanda dünyada en iyi kahve deneyimleyebileceğiniz yer olarak da ödül almış. Ve söylediğimiz tatlımız da geldi. Artık tatlı mı desek buna, ne desek, granit, granita caffè con panna. Böyle üzeri kremalı. Şu orta kısmında dondurulmuş kahvesi var. Altında tekrardan krema var. Yani iki tane krema arası dondurulmuş kahve. Bakalım deneyelim. Taze demlenmiş kahvenin granita kıvamına getirilip taze krema ile buluştuğu bu eşsiz tat serinletici ve keyifli bir deneyim sunuyor. Aa, değişik ama güzel. Aslında kahve çok şekerli ama üzerindeki kremayla onun böyle baskın tadını almışlar.
I don't think there are tables.
Hmm, başarılı ama ölüp bitmem aman bunu deneyelim de aman şurada çok güzel diye. Ama güzel. Ama ölüp bitmem bunun için.
Tabii ki Crema al Caffè de listemizde. İlk ziyaretimizde kalmamıştı. Ancak sonrasında tekrar gelip bu yumuşacık kahve tatlısını denedik. Buranın meşhur böyle çırpılmış kremalı kahveli bir içeceği, yiyeceği, dondurması <laughs> hepsi olarak geçiyor. Onu deniyoruz. Kremsi dokusuyla kahve aromalarını hafif bir tatlı formunda sunarak bizi mest etti. McDonald's'taki hani krema sıkımlı dondurmalar vardır ya böyle eskiden bir liraydı. Onun kahvelisi. Vallahi tadı ona benziyor ama bayağı lezzetli, güzel bu arada. Bir şey diyeceğim. Geçen sefer geldiğimizde kalmamıştı ama o kadar güzel ki tadı. Evet, Roma'daki denemeniz gereken yemekler listesine mutlaka eklemeniz gerekiyor burayı da. Diğer kahvelerinden bahsetmeye bile gerek yok. Çünkü her biri muhteşem. Üstelik taze kavrulmuş kahve çekirdeklerini paketleyip yanınızda götürmek de harika bir seçenek. Siz de buraya uğrayıp bu lezzetleri deneyimlemeyi unutmayın. Daha fazla öneri için beni takip etmeye devam edin.